Tevrat'taki yaratılışı ya da Nuh tufanı hikayesini bir an için aklınıza getirin.
Evet.
Çoğumuz bunları evrenin başlangıcına dair kutsal, kozmolojik anlatılar olarak biliriz, değil mi?
Elbette okullarda bile böyle öğrendik.
Ama size şöyle bir soru sorsam. Peki ya tüm bunlar evrenin yaratılışıyla değil de binlerce yıl önce yaşamış toplumların aralarındaki ittifak yasaları, kurban kuralları ve son derece karmaşık sosyal sözleşmeleriyle ilgili ise?
İşte bu soru bugün konuşacağımız teorinin tam kalbinde yer alıyor.
Evet, bu Safa Kaçmaz'ın geliştirdiği ve tüm bilinen tarih okumalarına meydan okuyan bir teorinin tam merkezi.
Teorinin çıkış noktası gerçekten yani inanılmaz iddialı. Diyor ki Göbekli Tepe'de gördüğümüz o taşlardan alıp bildiğimiz tüm kutsal metinlere kadar uzanan 12 bin yıllık hiç kopmamış bir sosyal ve hukuki gelenek var.
12 bin yıl mı? Kesintisiz.
Evet, kesintisiz. Bizim de buradaki amacımız bu devasa iddiayı katman katman açmak. Çünkü bu bakış açısı bildiğimiz her şeyi hayvan figürleri, yaratılış anlatıları, tufan hikayeleri, ilahi metinler olarak değil de sosyolojik ve hukuki kayıtlar olarak yeniden okumayı öneriyor.
Yani bu sadece farklı bir yorum değil.
Değil. Kaynaklara göre tarih, antropoloji ve din bilimini birleştiren devasa bir araştırmanın ürünü bu.
O zaman en somut noktadan, yani Göbekli Tepe'den başlayalım.
En doğrusu o olur.
Orada gördüğümüz o meşhur T şeklindeki sütunların üzerinde 20'den fazla, hatta 40'a yakın farklı hayvan tasviri var.
Evet.
Klasik arkeoloji bunları genellikle bir gücü, bir klan ruhunu temsil eden soyut semboller olarak yorumluyor. Ama anladığım kadarıyla Safa Kaçmaz bu sembol kelimesine şiddetle karşı çıkıyor, değil mi?
Kesinlikle karşı çıkıyor çünkü teorinin kilit taşı da tam olarak bu.
Neden peki?
Kaçmaz'ın toplum birimi olarak adlandırdığı bir kavram var. Buna göre o figürler soyut simgeler değil, son derece somut, gerçek sosyal grupların tarihsel ve sosyolojik kimlik kartları.
Kimlik kartları mı?
Aynen. Yani her bir hayvan figürü belirli bir toplumsal rolü, avcı, çiftçi, çoban gibi kendilerine has kurban sunma biçimini, ritüel yükümlülüklerini ve hatta evlilik yasalarını temsil eden resmi bir belge.
Bu çok karmaşık bir sistem. Her hayvanın bir toplumu, onların kurallarını ve diğerleriyle ilişkilerini temsil ettiğini söylüyorsunuz. Bunu aklımda canlandırmak biraz zor.
Şöyle düşünelim.
Bugünün dünyasından bir şeye benzetebilir miyiz bunu daha iyi anlamak için?
Aslında harika bir benzetme var.
Göbekli Tepe'yi bir tür kurucu meclis, evet, o hayvan figürlerini de o meclisteki farklı grupların bayrakları gibi düşünebilirsiniz.
Meclis gibi mi?
Hani Birleşmiş Milletler Genel Kurulu salonu gibi ama 12 bin yıl önce taşa kazınmış hali.
Bu benzetme çok yardımcı oldu.
Bir sütunun üzerinde tilki figürü gördüğünüzde bu sadece bir hayvan resmi değil, o dönemdeki sosyal yapıda yer alan tilki toplumunun imzası. O toplumun sosyal düzendeki yerini ve diğer toplumlarla olan hukuki ilişkisini belirtiyor.
Peki aklıma şu takılıyor, bir hiyerarşi yok mu? Yani sonuçta bir boğa bir turna kuşundan biyolojik olarak çok daha güçlü.
Doğru.
Bir leopar bir tavşandan daha yırtıcı. Bu güç farkı o sütunlara yansımamış mı?
İşte bu teorinin en güçlü kanıtlarından biri. Kaynakların vurguladığı ilginç detay da tam olarak bu. Göbekli Tepe'deki hayvanlar arasında biyolojik bir güç hiyerarşisi yok.
Hiç mi yok?
Hiç yok. Bir boğayla bir turna kuşu, bir leopar ile bir tavşan aynı kutsallık derecesinde yan yana işlenmiş. Bu durum meselenin biyolojik güç değil, toplumsal temsilde eşitlik olduğunu gösteriyor.
Yani bu hukuki bir ilke.
Tamamen her bayrak gücünden bağımsız olarak mecliste eşit temsil hakkına sahiptir.
Peki bu sistem sadece hayvanlarla mı sınırlıydı yoksa daha da karmaşık bir yapı mı vardı?
Çok daha karmaşık. Kaynaklara göre bu kimlikler hayvan desenlerinin yanı sıra bitki ve renk totemleriyle birlikte çok katmanlı, yani inanılmaz derecede girift bir yapı oluşturuyor.
Bitkiler ve renkler de mi var işin içinde?
Evet ve bu yapı tam 12 bin yıl boyunca Mezopotamya'daki farklı toplumlar arasında evlilik, cinsellik ve en önemlisi çocukların hangi gruba ait olacağını düzenleyen ittifak hukukunun bel kemiği olmuş.
Yani Göbekli Tepe'de baktığımız şey sadece eski bir plak değil.
Çok daha fazlası binlerce yıl sürecek karmaşık bir sosyal düzenin anıtlaşmış anayasası.
Tamam, Göbekli Tepe'nin bir tür sosyal ve hukuki merkez olduğu fikrini anlıyorum. Ama 12 bin yıllık taş sütunlardan Tevrat'ın yaratılış bölümü gibi karmaşık edebi metinlere geçmek, bu çok büyük bir sıçrama gibi duruyor.
Öyle görünüyor, evet.
Bu teori bu iki dünya arasındaki köprüyü nasıl kuruyor?
İşte teorinin en çarpıcı ve belki de en zorlayıcı olduğu yer burası. Kutsal metinlerdeki o büyük ikilikleri düşünelim. Gök ve yer, üstteki sular ve alttaki sular.
Evet, hep evrenin yaratılış anının şiirsel tasvirleri olarak okuduk bunları.
Safa Kaçmaz'a göre ise bu ayrımlar kozmik değil, tamamen toplumsal.
Toplumsal mı?
Evet, Kaynaklardaki denklem çok net. Gök, göçebe çoban olan Akat toplumunu, yani coğrafi olarak da yukarıda, yaylalarda yaşayan üstteki otoriteyi simgeliyor.
Anladım.
Yer veya toprak ise yerleşik çiftçi olan Sümer toplumunu, yani aşağıdaki ovadaki tabii olanı temsil ediyor. Gök ve yerin ayrılması anlatısı aslında bu iki büyük toplum grubunun ritüel ve siyasal ayrışmasının hikayesi.
Bu çok net bir denklem gibi duruyor ama bu yorumu destekleyen metinlerin içinde doğrudan ipuçları var mı? Yani metinler bir yerde gök derken aslında Akatları kastediyoruz gibi bir şey söylüyor mu?
Hayır, harika bir soru.
Yoksa bu tamamen sonradan yapılan bir çıkarım mı? Çünkü bu kulağa oldukça radikal geliyor.
Metinler bunu doğrudan söylemiyor. Zaten söyleseydi bu bir sır olmazdı. Teorinin iddiası şu, sosyal düzenler kendilerini meşrulaştırmak için her zaman evrensel ve ilahi bir dil kullanır.
Neden peki?
Kendi kurallarınızı biz böyle anlaştık diye sunmak yerine evrenin düzeni budur diye sunmak ona sorgulanamaz bir güç katar. Bu toplumsal ayrım zamanla sözlü gelenekte ve dinsel literatürde evrensel, kozmolojik bir üst anlatıya dönüştürülmüş.
Anlıyorum, yani meşruiyet için dilin ölçeği büyütülüyor. Peki bu mantığı başka bir örneğe uygulayabilir miyiz?
Elbette. Aynı mantığı suların ayrılması anlatısına da uygulayabiliriz. Babil'in yaratılış destanı Enuma Eliş'teki tatlı su tanrısı Apsu ve tuzlu su tanrıçası Tiamat ayrımı gibi.
Hı hı. Bu da coğrafi bir olay değil. İki toplumun kurban sunma geleneklerindeki farklılığın kaydı. Teoriye göre tatlı su yani nehir, Akat toplumunun kurban ritüelini yani kurbanı soğuk suyla yıkama geleneğini simgeliyor.
Peki ya tuzlu su? Tuzlu su yani deniz veya kaynayan kazan, Sümer toplumunun kurban ritüelini yani kurbanı sıcak tuzlu suyla hazırlama geleneğini temsil ediyor. Metinlerdeki o meşhur suların birbirinden ayrılması ifadesi bu iki toplumsal pratiğin birbirinden ayrılmasıdır.
Bu çok ilginç. Kurban pratiği üzerinden bir toplumsal ayrım tanımı.
Hatta kaynaklarda daha da şaşırtıcı bir iddia var.
Nedir o?
Sümerlerin bu ritüelde kullandığı ve küp olarak adlandırılan kutsal kazanın binlerce yıllık sözlü aktarımda ses olarak evrilerek önce kubbeye sonra da Kabe'ye dönüştüğü öne sürülüyor.
Bir saniye, bir saniye. Bu çok büyük bir iddia. Yani Kabe kelimesinin kökeninin Sümerlerin kurban ritüelinde kullandığı bir kazana dayanabileceğini mi söylüyor kaynaklar?
Aynen öyle.
Bu dilbilimsel olarak nasıl bir yol izlemiş olabilir?
Bu konuda daha fazla detay var mı? Kulağa inanılmaz geliyor.
Elbette bu teorinin en spekülatif ama en çarpıcı iddialarından biri. Buradaki mantık hem ses benzeşmesine, yani küp, kubbe, Kabe, hem de işlevsel sürekliliğe dayanıyor.
İşlevsel süreklilik derken?
Her üç kavram da merkezde yer alan, etrafında dönülen kutsal bir nesne veya mekanı ifade ediyor. Sümer ritüelinde küpün etrafında toplanılıyor, daha sonraki mimaride kutsal mekanlar kubbeyle örtülüyor ve İslam'da Kabe tavaf ediliyor. Teori, bu kelimelerin ses olarak evrilirken merkezdeki kutsal obje etrafında dönme ritüelinin de form değiştirerek devam ettiğini öne sürüyor.
Anladım. Kesin bir kanıt değil yani.
Değil, daha çok 12 bin yıllık bir kültürel süreklilik içindeki olası bir iz olarak sunuluyor.
Spekülatif de olsa düşündürücü bir bağlantı. Peki bu mantık silsilesini takip edersek, yaratılış evrenin başlangıcı değilse o zaman Nuh tufanı da büyük bir sel felaketi olamaz.
Aynen öyle.
Bu teori herkesin bildiği o gemi hikayesini nasıl açıklıyor? Bir tür siyasi bildiri miydi?
Çok yakın bir tahmin, Kaçmaz'ın okumasında tufan, ilahi bir ceza veya doğal bir felaket değil, büyük bir yeniden kuruluş anlaşması.
Yeniden kuruluş.
Evet, bu tarım toplumunun kendisinden önceki avcı toplayıcı düzene ve onun ritüellerine son verip kendi hukukunu ilan ettiği anı temsil ediyor. Tufan bir rejim değişikliği metnidir.
Peki o dönemde kötülük olarak tanımlanan şey neydi?
Kaynaklara göre ilahi günahlar değil, çok daha somut pratikler, kan içme ve kanlı çiğ et yeme gibi.
Kanibalizm mi? Bu çok ağır bir itham. Bir dakika, kanibalizm derken ritüelistik bir şeyden mi bahsediyoruz yoksa hayatta kalmak için yapılan bir şeyden mi? Bu ayrım önemli.
Çok önemli bir nokta, teori bunun hayatta kalma amaçlı değil, tamamen ritüelistik bir pratik olduğunu savunuyor.
Anladım.
Yani düşmanın gücünü almak veya kutsal bir törenin parçası olarak yapılan kan içme ve çiğ et yeme ritüelleri, Tufan anlatısı bu ritüellerin yasaklandığı ve yerlerine tarım toplumunun sembolleri olan şarap ve ekmeğin geçirildiği yeni bir sosyal düzenin ilanıdır.
Kanın yerine şarap, çiğ etin yerine ekmek. Peki ya Nuh'un gemisine aldığı hayvanlar bu yeni denklemde onlar nereye oturuyor?
Teoriye göre Nuh'un gemisine aldığı söylenen hayvanlar aslında o dönemdeki farklı toplum birimlerini.
Yani Göbekli Tepe'deki o totemik grupları mı?
Kesinlikle o grupları temsil eden insan kurbanları ya da daha doğru bir ifadeyle temsilcileri. Gemiye alınan her hayvan türü aslında bu yeni ittifaka dahil edilen bir insan topluluğunu simgeliyor.
Yani Nuh'un gemisi bir hayvanat bahçesi değil, tekne üzerindeki bir kurucu meclis.
Aynen.
Hayvanlar da farklı kabilelerin delegeleri mi? Bu hikayeyi tamamen değiştiriyor.
Kesinlikle.
Ve bu yeni perspektifle yaratılış metnine döndüğümüzde oradaki tohum veren otlar ve meyvesinde tohum olan ağaçlar ifadeleri de birden anlam kazanıyor.
Nasıl bir anlam?
Bu bir botanik listesi değil. Bu Sümerler gibi bitki totemlerine sahip Kaçmaz'ın deyimiyle nebati olan çiftçi toplum birimlerinin kimler olduğunu tanımlayan sosyolojik bir sınıflandırma belgesi.
Yani yaratılış metni baştan sona bir anayasa gibi.
Evrenin sıfırdan yaratılışını değil, hayvan ve bitki totemlerine göre sınıflandırılmış toplumsal bir ittifakın kuruluş belgesini anlatıyor.
Anlıyorum. Yani elimizde devasa karmaşık bir hukuk sistemi var ama her hukuk sisteminin bir yaptırım gücüne, bir güvenceye ihtiyacı vardır. Yazının olmadığı bir dünyada bu 12 bin yıllık ittifakı bir arada tutan nihai güvence neydi?
İşte bu soru bizi teorinin en sarsıcı ve en temel iddiasına getiriyor. Mitolojideki ve kutsal metinlerdeki o hadım edilmiş veya kısır figürleri düşünün.
Yunan mitolojisindeki Uranos, Tevrat'taki İbrahim ve kısır karısı Sara gibi mi?
Tam olarak bu figürleri hep kişisel trajedileri olan bireyler olarak okuduk. Safa Kaçmaz bunun çok temel ve büyük bir yanılgı olduğunu savunuyor.
Yanıldı mı?
Evet, bu figürler biyografik kişilikler değil, 12 bin yıllık bir süreklilik içinde aktarılan anonim ritüel rollerdir. Hadım Baba ve Kısır Ana. Onlar demin bahsettiğimiz toplumsal ittifakın biyolojik yasasını yani üreme ve soy hukukunu temsil ediyorlar.
Bunun arkasındaki mantığı anlamakta zorlanıyorum. Bir toplum neden en temel kurallarını babaların hadım, annelerin kısır olduğu bu kadar tuhaf ve görünüşte verimsiz roller üzerine kursun ki?
Soyun devamı gibi en temel içgüdüye aykırı değil mi?
Evet, aynen öyle.
İlk bakışta öyle görünüyor. Ama bu, farklı toplum birimleri arasında çocukların paylaşımını garanti altına almak için o dönemin koşullarında dahiyane sayılabilecek bir ittifak mekanizması.
Nasıl yani?
Şöyle düşünün, yazılı kontratların olmadığı bir dünyada gruplar arasında yapılan bir anlaşmanın bozulmayacağından nasıl emin olursunuz?
Sanırım olamazsınız.
En kalıcı ve geri döndürülemez güvence insan bedeni üzerindedir. Biyolojik babanın ritüel olarak hadım edilmesiyle kendi soyundan daha fazla çocuğa sahip olma ihtimali ortadan kaldırılıyor. Böylece mevcut çocuklar sadece kendi ailesine değil, tüm ittifaka ait kılınıyordu.
Yani bu bir hukuk anlaşmasının bedene kazınmış fiziksel haliydi.
Kesinlikle. En değerli varlık olan çocuklar üzerinde ortak bir hak iddiası yaratıyordu.
Bu çok büyük bir iddia. Bu kadar soyut bir hukuk teorisini destekleyen somut arkeolojik kanıtlar var mı peki? Yani kazı alanlarında buna işaret eden bir şeyler bulundu mu?
Var.
Özellikle Karahantepe ve Göbeklitepe gibi arkeolojik alanlarda bulunan bulgular bu teoriyi güçlü bir şekilde destekliyor.
Ne gibi bulgular?
Bu alanlarda başı kesik fallus heykelleri ve yetişkin erkeklerin yani babaların hadım edildiği ritüelleri gösteren kabartmalar bulundu.
Klasik arkeoloji bunları nasıl yorumluyor?
Genellikle ergenliğe geçiş törenleri olarak yorumluyor. Ancak Kaçmaz'a göre bu yorum büyük bir hata. Ona göre bu alanlar tam da bahsettiğimiz ittifak hukukunun, yani çocuk paylaşımını güvence altına alan hadım ritüellerinin yapıldığı yerler.
Peki bu durumda günümüzde tamamen dini veya kültürel bir ritüel olarak gördüğümüz sünnet gibi bir uygulamanın kökenleri?
Bu 12 bin yıl önceki kabileler arası ittifak hukukuna dayanıyor olabilir mi diye soruyorsunuz.
Evet.
Teori tam olarak bunu iddia ediyor. Buradaki bağlantıyı şöyle kuruyor. Her iki ritüelin de merkezinde erkek üreme organına yapılan, kalıcı bir işaret bırakan ve bir topluluğa aidiyeti simgeleyen bir müdahale var.
Biri daha sembolik kalıyor ama.
Kesinlikle. Hadım tam bir hukuki güvenceyken, sünnet zamanla bu hukuki işlevini yitirip sadece kimlik belirten bir sembole dönüşmüş olabilir. Yani sert bir hukuki zorunluluk, kültürel bir kimlik beyanına evrilmiş.
Orijinal işlevini yitirmiş ama ritüel olarak varlığını sürdürmüş.
Aynen öyle. Kaynaklar Yunan yaratılış mitine de bu gözle bakıyor. Gök tanrı Uranos, oğlu Kronos tarafından hadım ediliyor ve denize atılan cinsel organının köpüklerinden Afrodit yani Venüs doğuyor.
Evet, o hikayeyi biliyorum.
Kaçmaz burada doğrudan bir denklem kuruyor. V eşittir P, yani Venüs eşittir penis. Afrodit kozmik bir aşk tanrıçasından ziyade toplumda kontrol altına alınan, kurban edilen erkeklik gücünün sembolüdür.
Peki tüm bu iplikleri bir araya getirelim. Bütün bu yolculuğu özetleyecek olursak, Göbekli Tepe'deki hayvan figürleriyle başladık. Bunların sosyal kimlik kartları olduğunu gördük.
Evet.
Yaratılış mitlerinin sosyal sözleşmeler, Nuh Tufanı'nın bir hukuk reformu olduğunu inceledik. Son olarak da trajik hadım ve kısır figürlerin aslında hukuki roller olduğunu tartıştık.
Güzel bir özet oldu.
Neredeyse din sandığımız her şeyin aslında hukuk ve sosyoloji olduğu gibi bir sonuç çıkıyor ortaya.
Aynen öyle. Bu teorinin asıl önemi de burada. Kutsal metinleri bildiğimiz klasik teolojik okumalardan tamamen koparıyor. Mezopotamya dinsel literatürünü 12 bin yıllık kesintisiz bir sosyo-ekonomik tarih hattına yerleştirerek bu metinlerin kökenini tamamen dünyavi, tamamen insani bir temele dayandırıyor.
Teorinin en radikal çıkarımı ne peki?
Belki de şu, eğer bu okuma doğruysa dinin merkezindeki motor 12 bin yıl boyunca ilahi olana duyulan inanç değil, insanlar arasındaki hukuktu.
Yani amaç Tanrı'yla bağ kurmak değildi.
Değildi. Kutsal olanın asıl işlevi kabilelerin kaynaklar ve çocuklar yüzünden birbirini öldürmesini engellemekti.
Bu, dinin ne olduğuyla ilgili tüm temel varsayımlarımızı sarsan bir fikir.
O halde sizi son bir düşünceyle baş başa bırakalım. Kaynaklar bu 12 bin yıllık totem sisteminin, yani hangi kabilenin hangi hayvanla temsil edildiği bilgisinin, izlerinin bugün astrolojideki burçlarda hala görülebildiğini iddia ediyor.
Evet, bu da işin ilginç bir boyutu.
Eğer bu kadar eski bir toplumsal kod, bir burç yorumu gibi gündelik bir şeyin içinde gizlenerek günümüze gelebildiyse, acaba farkında olmadan modern dünyamızı, kurumlarımızı ve hatta kendi kimliklerimizi şekillendirmeye devam eden başka hangi antik sosyal şifreler ve güç yapıları olabilir?